Geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Güzel bir davet Ayça Hanım'ın. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Çok mutluyuz. İşte Ayça ile birlikte yeni bir, yani biz zaten uzun süredir çalışıyorduk ama yeni bir oluşumun içinde yeniden devam ediyoruz.
Evet. Bu oluşum size neler katacak? Yaz geliyor. Projelere direkt bağlayayım dedim.
Vallahi bilmiyorum. Bekliyorum. Çok mutluyum şu an sakince durmaktan. Ama bilmiyorum, göreceğiz. Bir şey olursa çalışırım mutlaka. Yani çalışmayı da özlemeye başladım.
Evet, onu soracaktım. Dijital platformla birlikte aslında artık oyuncular da daha fazla seçici olmaya başladı.
Evet.
Daha çok dinlenmeye de vakit bulabiliyorsunuz değil mi? Uzun set, dizilerdeki set yoğunluğu, set uzunluğu bayağı yıprattı galiba sizleri.
Yani evet, yorucu ama neyse ki orası da değişiyor. Yani son çalıştığım televizyon işinde o şekilde yorulmuyordum. Gayet iyi yani, bilmiyorum ama yine de ben böyle biraz üst üste geldi. Yani dizi bitti, 6 gün ara verip üzerine film yaptım. 5 gün ara verip üzerine yeni bir diziye girdim falan. Geçen yıl full çalıştım. O yüzden şimdi iyiyim. Yani tatilde çok iyiyim. <laughs>
Peki Onur Bey'le birlikte hani bir şirketiniz olduğu için beraber bir iş yapmayı düşünüyor musunuz? Kendi projenizde oynar mısınız ya da?
Düşünüyoruz tabii ki. Bilmem, oynarım. Yine dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Yine size söylemiştim.
Evet.
<laughs> Projeye bağlı. Yani tamamen senaryonun beni heyecanlandırıp heyecanlandırmamasına bağlı. Bir de doğru kast mıyım? O çok önemli. Yani işlerin başarılı olmasında çok önemli oluyor doğru casting.
Peki Hazar Hanım, son dönemde bazı dijital platformlar da hayatımıza giriyor. Rakamlar inanılmaz ciddi boyutlara gidiyor. Bir ayrıştırma olduğunu düşünüyor musunuz oyuncular arasında? Çok popülerizmi olan, özellikle sosyal medya gücü olan insanların yeniden hani projelerde daha ön plana çıktığını düşünüyor musunuz siz?
Yani maalesef bu sistem böyle. Bunu değiştirmek için uğraşıyoruz ama evet, eşit ücret için her zaman talepte bulunmaya devam edeceğiz ve bunu dayatacağız. Bu zamanla olacak bir şey. Yani uğraşıyoruz. Evet, öyle bir eşitsizlik var maalesef.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz size de. Çok sağ olun Hazar Hanım.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. <laughs>